Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Ergün Yıldırım. Fikir, düşünen insanlar ikliminden doğar. Cumhurbaşkanımız Erdoğan fikri iktidar olamadıklarından bahsedince yeni bir tartışma başladı. Bu tartışmayı ülkemizde fikir var mı ve toplumumuzda neden fikir doğmuyor diye sürdürmek lazım. Çünkü asıl mesele bu ve bu mesele tüm aydın çevrelerini yakından ilgilendiriyor. Temelde modernleşmeyle kurduğumuz ilişki biçimi fikrin doğmamasıyla yakından ilgili. Cumhuriyetin batıcı kesimleri modernleşmeyi doğrudan düşünce üzerinden giderek tercih ettiler. CHP ve etrafındaki elitler batıdan ithal ettikleri fikirlerle Türkiye'yi modernleştirmek istediler. Fikirlerle kurtuluşu aradılar. Devleti de toplumu da fikirle kurtarmanın peşine düştüler. Hala da öyle devam ediyor. Bu nedenle sol, Kemalist ve batıcı elitler düşünce alanında ilerleme sağladılar. Ancak bu düşüncede hiçbir zaman onlara ait bir düşünce olmadı. Batı'dan aldıkları eğitim, kurdukları ilişkiler, yaptıkları aktarmayla ithal fikirlerden oluşuyor. Fakat fikirle yoğun bir biçimde haşır neşir olunca fikir de insana bulaşır. Sonuçta bu çevrelerin hala bir fikirleri yok ama fikirle en çok haşır neşir olanlar da onlar. Muhafazakar siyaset modernliği kalkınma üzerinden algıladı. Buna göre hamlelerde bulundu. Buna mühendislik modernliği diyorum. Barajlar, otobanlar, fabrikalar inşa ettiler. Fikir mayınlı alandı onlar için. Cumhuriyet ideolojisini her an enselerinde hissetme tehdidi altında yaşıyorlardı. Ayrıca modernliği de sadece kalkınma açısından almak istiyorlardı. İslamcılar Cumhuriyet döneminde bir fikriyat üretemediler. Daha çok Kemalizm ve Batıcılardan gelen reddi mirasa karşı durdular. Bu mirasın önünü açmaya ve onu hatırlamaya dönük çabalara yöneldiler. Burada mirasla çok sorunlu bir ilişki kuruldu. Onu anlamak, öğrenmek ve çağın meseleleriyle aşinalık içinde düşünmek tutumuna gidilmedi. Bunun yerine miras bir bohçaya sarılı büyük bir hazine gibi alınıp onunla kutsallık ilişkisi kuruldu. Necip Fazıl da, Nuri Pakdil de, Sezai Karakoç da bunu yaptı. Hepsi de üzerine beton dökülen mirası hatırlattı. Onu vurguladı ve onunla irtibat kurmaya çalıştı. Elbette varlığını yaşatmak için de bir meydan okuyucu dil ortaya koydular. Edebiyat diliyle mitik bir bilinç ürettiler. Bulaç Özel ve Özden Ören ise ideolojik bilinci beslediler. Ne mirasla ne de moderniteyle düşünme etrafında bir ilişki kuruldu. Tarih, ideoloji ve şiir hattı üzerinde gelişen İslamcı fikriyat büyük oranda mitsel bir tutumu takip ederek miras hatırlatması ve miras aktarmacılığıyla yetindi. Muhafazakarların tarih alanındaki bilgi üretimleri tam da budur. Tarih ya mitolojidir ya da ideolojidir bizim camiada. Her tarafta üzerinde dersler verilen medeniyet söylemi de böyle.
Medeniyeti bir varlığı anlama düşüncesi, bilim ve yöntemi kavramının teorisi yerine medeniyetçilik ideolojisi ve mitselliğiyle öne çıkarılmakta. Düşünce, düşünme ortamıyla olur. İnsanların düşüncelerle tanıştığı, okuduğu, tartıştığı, paylaştığı bir sosyal iklimle mümkün. Patates veya patlıcan yetiştirir gibi düşünen insanlar yetişmez. Çünkü öznellik, kendilik, şahsiyet çok önemli. Bunların olgunlaşması ve tartışmalara serbestçe katılması gerekir. Sakatlanmış özne, tamamen itaat bilincine batmış özne ve teslimiyeti kendilik bilincini yok etmek diye anlamış özne düşünemez. Düşünemeyen insanlar düşünceye varamaz. Düşünce, varlığı evrensel kavrayışın dışa vurumu. Kendi varlık evi içine hapsolan bir özne düşünceye varamaz. Kendi düşünce coğrafyası dışında kalan düşüncelere kör olan, sağır olan, bloklar diken, tamamen reddeden bir bilinç düşünemez. Batı ve modernlik okumasını haricilik bakışıyla tekfir düzeyinde yapan bir zihin düşünemez. Elbette kendi hakikat evinden firari olan aydınlar da düşünceye ulaşamaz. Birinci grupta muhafazakarlar, ikinci grupta da sol ve laik aydınlar yer alıyor. Devlet, mahalle, çoğu cemaat gibi kolektif yapılar bizim gibi ülkelerde koşulsuz teslimiyet talep ederler. Bu iklimde düşünce doğmaz. Düşünen özne bu kolektif yapılar içinde sakatlanır, korkar ve tutuk hale gelir. Kanatları kırılır, uçamaz. Düşünce belli bir mağara dönemini gerektirir. Doğru ama tamamen mahalle, cemaat ve devlet mağarasına çekilen bir aydından düşünce çıkmaz. Batıyla, modernlikle, solla ve beyaz Türklerle etkileşime girmeyi ve kendisini de temsil eden bir özgüveni gerektirir. Meşruiyeti devlet, mahalle ve sermaye bağlantıları yerine kendilik özelliğinden gelen özneden düşünce doğar. Düşünce, düşünen insanlarda yuva kurar. Pazarlara, siyasete, mahalleye ve kitlelere mahkum edilen, olan şahsiyetlerde düşünce kaçar. Düşünen insanlar istiyorsak onların bürokrasiye, siyasete ve pazara karşı özerk kimlikleriyle var olmalarına izin vermeliyiz. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.